Merhaba sevgili yaylar. Mars dokuz Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda sekizinci evinizde ilerleyecek. Değişen enerji dinamikleri sizi maddi konularla mücadele içerisine sokabilir. Bu dönemde maddi hırslarınızı dengelemeli, beklenmedik harcamalara karşı temkinli olmalısınız. Bugün yirmi dört Haziran iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sekiz on üçte İkizler Burcu'ndaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra sekiz kırk birde Terazi Burcu'na geçecek. Terazi Burcu'nda ilerleyecek olan Ay, ilişkilerimizde denge ve uyum arayışını arttırabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yengeç Burcu'ndaki Güneş'le kare açı yapacak ve ilk dörtün fazına ulaşacak. Bu dönemde yeni ayda başlamış bazı iş ve girişimlerimiz, düşüncelerimiz olgunlaşabilir. Onlarla ilgili işaretler gelebilir. Aile ve özel ilişkilerimiz daha fazla gündemimizde yer alabilir. Bugün enerji gezegeni Mars, Yengeç Burcu'na geçecek. Mars burada zarar verici olabilir. Dış dünyadaki motivasyonlarımız azalırken enerjimizi özel yaşamımıza yönlendirebiliriz. Duygusal, ailevi ve milli konularda daha hassas olabiliriz. Mars dokuz Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz